Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Çiçek. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün 19 Nisan'da ektiğimiz Sudan sorgun tarlasındayız. Otu tarlasındayız. Maşallah bayağı güzel bitişmiş. Yağmur yağmadı ama buna şükür. Nasip olursa sulayacağız. Hava yağışlı gösteriyor ama bir türlü yağmıyor mübarek. Şöyle göstereyim. Maşallah. Burası toplamda 25 dönüm. Su otunun olduğu yer 6 dönüm. <clears throat> Bugün yine yulaflarda yiyoruz koyunları. Merinos koyunculuğa devam. Maşallah. Dediğim gibi burası toplamda 25 dönüm. 6 dönümü sudan sorgun otu. 19 dönümü yulaf. Böyle her sene ekiyoruz koyunlara, böyle yiyoruz. Güzel oluyor. Otlar da kurudu yağış olmadığı için. Doğa bir başka güzel. Seviyorum bu işi. Bu bağıranlar da bugün yeni saldığımız kuzulu koyunlar. Gel. Hey maşallah, şuna bak be. Bir işi severek yapmak lazım. Evet arkadaşlar. Koyunları sulamaya dereye iniyoruz. Bugün Samralar mevkiindeyiz. Mera değişik. Her gün Kocabayır'da kalıp çeşmeden sulayıp öyle geliyorduk buralara. Bugün hava serin diye buralarda kalmayı tercih ettim. Hadi gelin bakalım, hadi bağırışmayın. Hey! Hiç. Hiç de canları istemiyor bugün ya. Yaylım bol bulunca.
Hiç. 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 Hadi hadi hadi. Hiç. Hiç. Haydi. Çıt. Hiç. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Bizim de istirahate ihtiyacımız var. Karnınızı doyurdunuz, suyu da için. Hiç. Hiç. Bunları yeni saldık bugün. Taze kuzululardı. Eve zorluyorlar. Evde hazır yeme alıştılar. Ne olacak? Dışarıda bağır o biçim. Çıt. Yürüyün bakalım. Hava serin olduğuna su içme canları da istemiyor. Başka gün çeşmeyi koparıyorlar. Bir gel, gel, gel. Bir gel. Karşıya geçmeyin. Bir gel. Gel. Bir. Bu kavakları da buraya yeni dikmişler. Bir muhafaza yapıp tel örgü çekseymişler olacakmış. Bu iş tamam. Sulama işlemini yaptık. Gölgeye doğru geri gidelim yavaş yavaş.
Bugün hava serin, yatarlar mı bilmiyorum ama bakacağız. Koyunları suladıktan sonra gölgeye yatırdık. Bugün hava serin, bir yanları istemiyor pek yatmaya. Şuradan biraz odun kıralım. Ateşimizi yakalım. Çayı demleyelim. Evet. Arkadaşlar ateşi yaktık. Yansın o. Köz olsun. Çayımızı demleyelim ondan sonra. Çayımızı demliğimize koyalım. Suyumuzu da ekleyelim. Yeterli bu kadar. Ateşimiz yansın, köz olsun. Ondan sonra ateşe süreriz demliği. Evet arkadaşlar, köz yavaş yavaş oluşuyor. Çayımızı hazırladık. Ali kardeşim telefon etti. Abi yanına geleceğim dedi. O da geliyor traktörle. Gelsin bakayım bir gün abi kardeş bir keyif yapalım. Hoş geldin. Hoş geldin.
Bak, gömlek çaktırıyor.
Fred. Közümüz oldu. Çayımızı ateşe sürelim. Of. Badılcanımızı da atalım. Biberimizle. Biraz köz toplayalım çaydanlığın etrafına.
Burada demlensin bu. Biz de iki muhabbet edek. Biberlerimiz pörpürlendi, patlıcanımız da, çayımız da demlensin, onları aldık ateşten. Şöyle biraz daha köz çayımıza. Çayımız kabardı. Yeterli bu kadar, alalım ateşten. Şuraya dinlenmeye. Evet, çayımız dinlenmeye aldıktan sonra bardağımıza koyuyoruz. Of. Şuna bir bak. Bir bak. Bize afiyet olsun. Evet, bu kadar yeter bugünlük. Yatış. Saat 3'e geliyor. Şöyle bir daha gidelim bakayım. Kalktılar. Hava serin olduğuna. Hadi bakalım, hop. Kalan olmasın bak. Hasan abi bekler. İstikamet yulaf tarlası. Hep yulafta yaymak olmaz, bal kaymak olmaz. Biraz da tarhana çorbası. Arkadaşlar, yağış olmadığı için gördüğünüz gibi bayırlardaki otlar çoğu kurudu. Allah inşallah bir yağmur verir de afatsız. Şu gördüğünüz kekik otları koyunlar üzerine basınca çok güzel kokuyor. Bilen bilir kokusunu zaten. Yavaştan akşam oluyor. Yavaş yavaş köye doğru ilerliyoruz. Maşallah. Hava bayağı serin bugün.
Yavaş yavaş köye doğru çekildik artık. Gidiyoruz. Hava ne soğudu akşamleyin arkadaşlar ya. Bir yerlere yağmur yağıyor ama İnşallah bizim buraya da yağar. Toprağın çok ihtiyacı var. Otlar kurudu. Güzel bir videoda buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum.